Hepinize merhaba arkadaşlar. 4 aydır yoktum ve ölmedim, yaşıyorum. Bugünkü konumuz Güney Kore'nin Kuzey Kore ile kıyasla daha çok Kuzey Kore'ymiş gibi yaşaması. Kulağa karmaşık geldiğinin farkındayım ama ekrandaki fotoğrafa bakarak ne demek istediğimi anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Türkiye'nin çoğunluğu gibi ben de Müslümanım fakat bu saygısızlık bana değil de Hristiyanlara veya Yahudilere yapılsaydı gene aynı tepkiyi verirdim. Çünkü bu yapılan sadece dinlere değil, kültürlere yapılan bir saygısızlıktır da. Çünkü çoğu kültürün temeli dinlere ve inançlara dayanır. Bunları geçtim, bu kabul edilemez ve çok saygısızcadır. İslamiyet'in böyle bir şeyde kullanılması insanların komik olduğunu düşündükleri şakalarda otizm gibi bir farklılığı kullanmasıdır veya kanser olan birine kanserle ilgili şakalar yapılmasıdır. Ne alaka diyebilirsiniz fakat kullandığım cümlelerin alakalarının olduğunu düşünüyorum. Çünkü sende olmayan şeyin bende olması sana bununla dalga geçmek gibi bir yetki vermez. Kuzey Kore'den daha çok Kuzey Kore'ymiş gibi yaşamaları da ayrı saçma. Kore'de internetin ve teknolojinin ne kadar gelişmiş olduğunun hepimiz farkındayız. Yani İslamiyet'i bilmiyor olma şansları benim Y kromozomuna sahip olmamdan bile daha düşük bir ihtimal. Fakat böyle olaylar Kore'de çok sık rastlanır oldu. Liseyi bile okumayan insanlar sırf ünlü olmak için saçma sapan şirketlere giriyor ve cahil cühela fakat iyi bir şirkete denk geldiyse, ceplerinde paraları gelmediyse 5 kuruşsuz, kısıtlanan özgürlükleri, uğradıkları tacizler, çok sık rastladıkları pedofili ve kısıtlanan özgürlükleriyle yaşamlarına devam ediyorlar. İnsanlar artık gerçekten stilistin suçu deyip geçiştirmekten de yoruldu bence çünkü bir süre sonra gerçekten saçmalaşıyor. Kep1er'ın şirketi hakkında bir şey bilmiyorum fakat her şey de sandığınız gibi değil arkadaşlar. İdollerin hiç mi hiç sesini çıkaramayacağını düşünmüyorum ben. Sonuç olarak şirketleri de bunlar üzerinden para kazanıyor ve ne kadar kabul etmesek de idoller her zaman göründükleri gibi olmuyorlar ki bunu çok iyi biliyoruz. Yani anlayacağınız suç tek stilistte değil, idolde de var. Aklımda çok güzel bir video fikri var. Birazdan onu da yapmaya başlarım fakat ne zamana tamamlar ve atarım bilemiyorum artık. Bugünlük videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.